Dur dur dur, bu soruyu çözeceğiz. Aşağıda verilen bilgiler vardır diyor. Hangisi doğrudur? Şimdi X artı 2 için düşüneceğim. Soy gaz elektron dizilimine sahiptir. Elektron dizilimindeki en büyük baş kuantum sayısı N 3'tür arkadaşlar. O zaman bakın 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 ile bitmesi gerekiyor. Çünkü soy gaz arkadaşlar. Soy gazlar NS2, NP6 ile bitiyor. Helyum hariç. Zaten bu N3 olduğu için helyum olma ihtimali kalkmış oldu ortadan. X artı 2 buysa X olması için arkadaşlar 2 elektronu nereden vermiştir? Evet, 4s2'den vermiştir değil mi? 4s2 gidecek 2 elektron. Şimdi buna göre bakalım. Evet şöyle. Aynen öyle. Şimdi bunu X'i buldum. Açısal momentum kuantum sayısı L'si 0 olan orbitallerde toplam 10 elektron vardır diyor. L'si 0 olan S orbitalleri 2, 4, 6, 8 varmış arkadaşlar. 10 değil 8 elektron var. Gitti. Değerlik elektronların baş kuantum sayısı N'i 3'tür. 4'müş arkadaşlar. Gitti. Manyetik kuantum sayısı ML'si 0 olan 12 elektron vardır diyor. 2 tane buradan gelir. 2 tane buradan gelir 4. 2 tane buradan gelir 6. 2 tane buradan gelir 8. 8 cepte. P'lerden de hocam Px, Py ve Pz eksi 1 0 artı 1 2 tane buradan. Eksi 1 0 artı 1 2 tane buradan. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Evet. Cevap C şıkkı arkadaşlar. D'ye de bakalım. Açısal momentum kuantum sayısı L1 olan toplam 10 elektron vardır diyor. L'si 1 ise P orbitalleri 6 artı 6'dan 12'dir. Gider. Spin kuantum sayısı Ms'i artı 1 bölü 2 olan toplam 12 elektron vardır diyor. Artı 1 bölü 2 olan. Artı 1 bölü eksi 1 bölü 2 1. Buradan da 1 geldi 2. Bunlardan da birer tane geliyor. 3, 4, 5. Bir tane buradan geldi 6. Birer tane buradan geliyor 9. Bir tane buradan geliyor 10. 12 tane değil 10 tane elektron vardır. Cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Cevap C.